Selam herkese. <laughs> Selam. <laughs> Evet, abi şu anda arkadaşımla birlikte Doors oynayacağız. Roblox'tan Doors oynayacağız arkadaşlar. Hadi girelim. Girelim. Hadi neredeyiz? Gel gel gel. Girelim. Şuraya gir. Gel. Aa! Tamam. Ben doğrusu hayatımı hiç bitirmedim. Umarım bitiririm, bitiririm diyorum. Ee, ya hiçbir şey bir şey aramadığı için ben almayacağım. Hmm. <laughs> Ben böyle yazıyorum. <laughs> Niye büyük yazdım hiç bilmiyorum. Tek iki kişiyiz çünkü başka arkadaşım yok. Bu arada yanımda sınıf arkadaşım var. <laughs> Ay korktum bir an. Ben biraz susacağım çünkü konsantre olmam lazım biraz. Yani bunun için üzgünüm. Biraz biraz değişik oldum. Kaç gündür YouTuber olmayı planladım ve şu anda gerçekleşti biliyor musunuz? Ha, ne ara buldun? Tamam, hiçbir şey yok bu arada, eğer böcek falan gelirse. Arkadaşlar korkmayın, siz oynamıyorsunuz. Siz, e, siz arkanıza yarası... Ay ben konuşamıyorum. Arkanıza <sighs> rastlanan rastlanın. Kim almaya gidecek, sen mi? Tamam. Ben burada pek tırsıyor gibi de değilim yani. Şunu alayım. on ikinci kapıya giriyoruz. Unutmayın sakın. Bulamadım mı? Ne oldu? Yani diğer tarafta da olamaz ki.
Ha, buldu. Ha, gel hadi. Gel artık. Hmm, acaba ne kadar uzakta? Çok merak ediyorum. Hı, tamam gel. on iki. Ben geliyor diye hazırdan yazayım. Geliyor. Tamam. Yani biraz hızlı olmam lazım ya. Ne oluyor? Abo. Aa, geldi geldi. Ee, karanlıkta ne yapacağız? Hiç bilmiyorum bu arada. Karanlıkta ne yapabiliriz? Gel gel gel. Gel. Bir dakika. Dur dur. Heh, tamam. Hı. Şunları koyalım. Ee, Doors oynayanlar gerçekten bilir. Bir pist geldi ama ona geldi sanırım. Peki, e, <laughs> söylemek istemiyorum adını. Ama siz anlamışsınızdır ya, değil mi? Heh. Eskiden çok korkuyordum bu oyundan. Başka yok zaten. Mecbur on sekize gireceğiz. Ben de bir şey olur zannettim ya. Gel hadi. Heh. Bu arada altındaki pantolonun herhalde, herhalde satıcı bit-, satışı bitmiş. Çok belli yani. Çünkü bende de aynı şey oluyor üstümde. Özellikle üstümde. Gel. Gel yazalım. Gel. Neredesin? Neyse belki gitmiştir ya. Bakayım açık mı? Açık da değil. Girdiğim odaya gir desem mi acaba? Gel. Heh. Çünkü burası doğru yol olması lazım yani bir zahmet. Yani burası bomboş zaten. Bence oradan çıkar ya. Değil mi? Çıkmadı sanırım. Rezil oldu. on dokuz mu ya? Ay ya tamam. Şurada var. Tamam. Ben zaten önceden hesaplamıştım. yirmi bir.
yirmi bir yirmi ikiye giriyoruz, evet. Ya ama oradan çok şey çıkıyor, ne olur. Heh, tamam. Tamam. Nerede olabilir? Tam burada. Gel. Hı. Oh, yirmi ikinci odadayız. Hadi. Hı. Tamam, onu sen al. Bir şey olmaz. Tamam, çok baktık. Yeter bu kadar. Şuraya eğilelim. Ha, ha. O neydi? O neydi? Daha demin şurada bir şey vardı. Gerçekten çok korktum ya. Ondan korktum yani ben. Tamam, şuraya mı? Nereye giriyoruz? Buraya. Buraya mı gidiyoruz? Burası neresi? yirmi beş. Asla korkmayın arkadaşlar. Bu oyun sadece oyun arkadaşlar, anlayın. Arkadaşlar bir şey geldi. Bekle. Tamam. Hı. <sighs> Yani pek şey... Ben de gidiyordum. Siz görün diye. Orada mı? Evet, oradaymış. İçi bayağı şey ya. Tamam. Umarım burasıdır. Hayır, yanlış yere gidiyorum. Kanka çok güzelsin ya. Ay, ay korktum. Korktum. Bu arada ikinci kez e, yapıyorum. Ben ilk ilk de ben bunda çok korkmuştum. O yüzden kapatmıştım. Ama artık korkmuyorum. Ölme diyelim. Tek tek tel bozuldu sandım. Ee, ölme. <laughs> Ölme yazdım ya. <laughs> Bence burası değildir ya. Aa, burasıymış. <laughs> Ölme yazıyorum çünkü ölüp duruyor burada. Korku kasıyor. Ama gerçekten yani önemli değil. Ben de yapabilirim. Ay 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 ay. He. Kaça giriyoruz? Ee, söylemeyeceğim. otuz iki. Çünkü yanlış anlaşılır bazen. Altı giriyor. Ö- ölüyor.
Ya ölmesin ne olur. Bir defa buraya geçiyor demem ama. Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? <laughs> Ölmedi. Keşke yeniden canlandırabilsem seni. Hadi gir ne olur. <laughs> Neyse e, ben kaç otuz altı. Ne, neyse. <laughs> Devam edeceğim. Mecbur. Bu arada ses geldi tık tık tık. Onu kim yaptığını birazdan açıklarım. Ee, burası bir ayrı korkunç zaten. Ne olur şuraya, şurası bir yer açık olsun ya. Ha, bir şey geliyor gene ya. Korkmayın arkadaşlar, korkmayın. Tamam. Yine bir şey mi geliyor? kırka giriyoruz. kırk bir. Hmm, illa uzun olması lazım mı? Ben burada daralıyorum. <sighs> kırk iki. Bu ne? Bakayım. Terminal. Hmm. <laughs> Sadece şuna uğraşmış. Ciddi misin? dört. beş. Ya bir açık olsun. Üf. <laughs> Korkmadım. Ee, ne olur. Yeter. Göremiyorum. Sanırım A A Ice var.
Hah. Şöyle açayım. Şurada bir tane. Bir. Bunu arkadaşlar dokuz artı, yani dokuz, dokuzdan büyük olanlar izlesin bu videoyu. Bunu ilk başta söylemem lazım ama benim şimdi mi aklıma geliyor? Çünkü korkarlar diye diyorum. Eğer yanlarında ebeveynler varsa bu videoyu izlesinler. Yani e, bu sahneyi izlesinler. Ne? Nereye yazayım? Ne? Benim kolumda ne var? Koluma ne oldu benim? Şunu açamam zaten. Bu ne ya? Aa, tamam. <laughs> Üzgünüm. Ya her zaman buraya geliyorsun ya. Dur. Bacım yani. <sighs> Yani dediklerini anlamıyorum, ciddiyim.
<laughs> Yok. <laughs> Yani tekrar çekmem ya. Bir de ona uğraşmayayım şimdi. Oha ben daha ne kadar... Ay oha demeyeyim. Ben ne kadar bulmuşum bu kadar. Az mı ya? İki. Sonrası yok. Maşallah. Ne kadar çok bulmuşsun ya. En çok ben bulmuşum bu arada. Yine gelmesin ya. Yeter gelme. Zaten buraya gelemez ki. Yazık yazık. Eli değmiyor. Şu mu var yoksa? Bunlar ne ara geldi? Ben burayı ben aradım. Arkadaşlar abone olanlara ve like atanlara gerçekten şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu video biraz uzun sürdü biliyorum. Ama kısaltıyorum. Kısaltabilirim umarım. Yani şurada bir şey var. Aha şu. <laughs> Ay. Aa, tamam tamam tamam. En büyük sensin de desem yalan. Aa, senin elinde ne var? Çekil ya, ne kadar hızlısın. Aa. Umarım hepsi vardır diyorum. Ses geliyor mu buralardan bir yerden? Allah'ım ya. Ay dur ya, ne alaka? iki. iki yazıyorum ilk başa. bir. iki, bir. iki, bir, yedi. iki, bir, yedi, yedi. iki, bir, yedi. yedi. Ya hayır. iki, bir, yanlışa bastım. iki, bir, yedi, yedi. yedi. Tekrardan yedi. Yani yedilerden bir şeyimiz var mı bilmiyorum. Hah, bye bye. Bye bye. Arkadaşlar tık tık sesi şuradan geliyor. Şu yapıyormuş.
Niye yapıyorsun kardeşim? Beni korkutmak istemezsin. Ya ben bundan sonrasını <laughs> ben buradan sonrasını oynamak istemiyorum. <laughs> Gerçek ama. Ama gerçekten bundan sonrasını oynamak istemiyorum. Eğer bu videoya yüz like gelirse eğer bu videoya yüz like gelirse bur bu buraya geleceğim. Sonra e, burada videoyu başlatacağım. Sonra tekrardan gideceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.